<laughs> Kedi çocuk, seni de yakaladığıma göre ve vücudunu da çaldığıma göre artık beni kimse durduramaz. <laughs> Hey, orada dur bakalım. Bu da nereden çıktı? Ya sen pijamaskelileri bir tek kerten kedi çocuktan oluşuyor mu sandın? Onun arkadaşları var. Baykuş kız koş. Uuu, tuttum seni, tuttum. Koş kertenkele çocuk. Kedi çocuğu çıkar. Ah, ah, çok havasız kalmıştım. İyi ki yetiştin kertenkele çocuk. Hadi, hadi Romeo'dan vücudumu alalım. Romeo'dan vücudumu alın çabuk. Romeo gel buraya. Gel dedik. Makina nerede ha? Söyle. Söyle dedim, makina nerede? Makinanın nerede olduğunu söyle. <laughs> Bu vücudu benden geri alamazsınız. <laughs> Bu vücudu benden alabilecek tek bir kişi var. O da Ay kızı mı diyecektin Romeo? Evet, o vücudu geri sana verebilirim kedi çocuk. Vücutlarınızı değiştirebilirim geri. Eski hale döndürebilirim sizi. Şimdi gidip Romeo'nun vücut değiştirme makinesini bulmanız lazım. O makineyi çalıştırmayı ben biliyorum. Hadi gidip onu arayın. Baykuş kız sen uçabiliyorsun hala. Git bu, ara bunu. Ve ben uçamıyorum çünkü benim vücudumu ben çaldım. <laughs> Ay kızının vücudunu çaldım ve uçabiliyorum artık. Çok eğlenceli uçmak. Mükemmel bir şey ya. <laughs> Geri alacağım vücudumu, göreceksin gece ninjası. Gidip makineyi bulmalıyım. Ay kızı neredesin? Gel, makineyi buldum. Buldun mu? Nerede peki? Gel birazcık ileride. Gel. Seni uçurarak götüreyim. Hmm. Bakalım. Makine burada ay kızı. Oh. Ne kadar uzaktaymış ya. Evet, makineyi bulduk ay kızı. Şimdi ne yapacağız? Söyle hemen. Tamam. Şimdi gidip gece ninjasını bulman gerek. Ama önce kedi çocuğu yapmalısın. Hayır, önce gece ninjasını bul. Vücudum olmadan yapamam. Tamam, gidip gece ninjasını bulacağım. Hmm. Ben de burada bekliyorum. Ey, bırak beni, bırak. Gece ninjasını buldum ay kızı. Tamam, onu makinenin içine hapset hemen. Tamam, attım makinenin içine. Şimdi ne yapacağız ay kızı? Ben makinenin içine girince arkadaki kolu çek. Tamam mı? Üç deyince. Bir, iki, üç. Ne oluyor acaba ya? Ne oldu? Neyse. Acaba başka bir şey yapmam gerekecek mi? <laughs> <laughs> Vücudumu geri aldığıma göre Romeo'dan intikamımı geri alabilirim. Gel buraya Romeo, artık uçabiliyorum. Woo. Ha, kaç kaç kaç. Oo, ay kızı. Baykuş kız, hemen git Romeo'yu yakala. Yoksa kedi çocuğu iyileştiremezsin. Tamam ay kızı, tamam, hemen gidiyorum. Hmm. Aslında ben de öğrendim. Önce Romeo'yu makineye atacağım, sonra kedi çocuğu. Böylece değişmiş olacaklar. Hemen Romeo'yu bulup geliyorum. Woo. Tamam, Romeo'yu buldum. Bakın burada. Şimdi kedi çocuğu da bulmam lazım. Atayım Romeo'yu makineye. Kedi çocuk, kedi çocuk. Gel çabuk. Kedi çocuk, seni de makineye atacağım. Tamam. Bir, iki, üç, kolu çekelim. Çalışıyor mu acaba makine? Bu ses de neydi? Aa. Hey, işe yaramadı mı? Hayır, güçlerim bende değil hala. Hala Romeo'yum. Of. Of, hiç iyileşemeyecek miyim acaba? Bir daha dene Baykuş kız. Tamam, tamam kedi çocuk. Haha. Hop. İşe yaradı. Artık kedi çocuğum yaşasın. Çok hızlı koşarım. Haha, işe yaradı, işe yaradı, işe yaradı. Romeo neredesin? Gel buraya. Ah, Olamaz. Kendi vücudunu geri alabildin demek. Bunu yanına bırakmayacağım kedi çocuk. Gece ninjası. Yardıma gelin gece ninjası. Hayır Romeo. İnsanları izinsiz vücutlarını almaktan suçlusun. Seni götürüyorum şimdi. Gel benimle. Bu bardağın içinde birazcık cezalı kalacaksın. Tamam mı Romeo? Hatta bu daha iyi olur. Gel bakalım gel. <laughs> Demek beni bu bardağın içine hapsediyordun ha? Neyse ki ben iyi birisi olduğum için seni geri affediyorum. Şimdi çıkabilirsin onun içinden Romeo. Ceza süren doldu. Bunu yanınıza bırakmayacağım. Göreceksiniz pijamaskeliler. Hepinizi yakalayacağım. Ve şehri ele geçireceğim. Ben kötü mucit Romeo'yum. Ha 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 ha. Yanınıza bırakmayacağım. Gözüm üzerinizde. <laughs> Sanki ne yapacak? Neyse. Nasıl iyileştiğimizi size söyleyeyim mi arkadaşlar? Bakın. Böyle bir şey vardı. Bunu takıyorduk sırtımıza. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.